Şimdi biz spora, e, spor tutkusuyla başlarken e, ilk önce bölgemiz dedik. Bölgemiz içerisinde yapılması gereken e, sportif faaliyetlerde öncü olmak. Sayın Suat hocamızı da bu öncülükte rehber olarak getirdik. Bundan sonrasında inşallah birlikte çalışacağız. Çok daha iyi şeylere imza atacağız.
Ee, sevgili başkana, e, yönetim kuruluna, herkese çok teşekkür ediyorum. Bu e, güzel görevi, görevde beni layık gördükleri için. E, ligi e, iyi bilen bir e, ekibim var. E, Allah kısmet ederse bundan önce de başardığımız gibi e, istenilen yere, istenilen şekilde e, Serikspor'u taşımaya çalışacağız. İnşallah başarılı oluruz. Bütün ligleri takip ettiğimiz gibi tabii bu ligi de e, kırmızı, beyaz her takımı takip ediyoruz. E, oyuncu grubunu yakinen tanıyoruz. E, lazım olan yerlere de transferlerimizi bir hafta içinde yapacağız. E, ondan sonra da lige başlayacağız.
Süper Lig'e çıkmak, ilk başta bu sene playoff oynamak, Ge- gelecek yıl birinci Lig'e çıkmak, birinci Lig'den de e, Süper Lig'e geçmek. Tabii bunun yanı sıra yapılması gereken çok şeyler var. Altyapı akademinin oluşması, bir futbol fabrikası oluşturmak. Allah razı olsun. Daha güzel şeyler. Ben Şahin Kırbıyık, Kırbıyık Holding Yönetim Kurulu Başkanıyım. Biz e, bulunduğumuz bölgede sponsorluk desteği veriyoruz. E, ilk önce işte bugün e, gördüğünüz gibi Sayın Suat Hocam ve ekibiyle anlaşma yaptık. İnşallah yakında yedi tane futbolcu transferimiz var. Seriyi güçlü bir takım haline getirmek. Spor camiasına hayırlı olsun.
Ben Suat Kaya, Serik Belediyespor'un teknik direktörlük görevine getirildim. Orada göreve başlayacağım. İlk yarıdaki bütün maçlarını diğer takımları takip ettiğimiz gibi onları da ettik. Ee, güzel ve başarılı bir şekilde başlamışlardı. Daha sonra e, birazcık geride kaldılar. Yönetim olarak herhalde e, hoca değişikliğine gitmek istediler. O yüzden de beni aradılar. E, ben de ekibimle beraber Allah kısmet ederse e, daha önceden de yaptığımız gibi diğer takımlarda e, Serik Belediyespor'da önce bu sene playoff oynatmak için çaba göstereceğiz. Bir yer gittiği yerde hocaların hedefleri aynıdır. E, oraya güç katmak, e, orayı bulunduğu yerden yukarı taşımak. E, Başkan çok e, iştahlı, samimi ve çok iyi bir insan. E, sadece burada kalmak istemiyor. Daha yukarıyı hedefliyor. E, böyle bir güç de arkanıza aldığınız zaman size sadece çalışmak kalıyor ve e, patronunuzu memnun etmek kalıyor. Hedefimiz bu. Ha, taraftar e, zaten tribünlere gelemiyorlar, öyle bir acı çekiyorlar. En azından alacağımız sonuçlarla onları mutlu etmek, e, hedefe gittiğimizde de onlara ilan etmek.